Hizmet Merkezim tedarikçi uygulamasına hoş geldiniz. Hizmet Merkezim tarafından size S M S ile gönderilen kullanıcı adı ve şifreyle sisteme bağlanabilirsiniz. Sizlere önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Firmamız tarafından size yönlendirilen işlere giderken kesinlikle size verilen yaka kartlarını kullanınız. Müşterilere telefon numarası, kart, magnet ve bunlar gibi tanıtım ürünleri vermek kesinlikle yasaktır. Uygulama menülerimiz sayfanın en altındadır. Bu alanda servislerinizi, muhasebe takibini, bildirimleri ve diğer sekmesinde de aradığınız her sorunun cevabını bulabilirsiniz. Uygulama veya işle ilgili sorun yaşadığınızda bizlere bayi destek hattı olan sıfır sekiz yüz elli üç yüz beş yirmi altı seksen numarasından ulaşabilirsiniz. Sayfanın üst kısmında bulunan servis alma durumunu aktif yaptığınızda sizlere iş gönderimi yapabiliriz. Bu durumu pasif yaptığınızda operasyonumuz size iş göndermeyecektir. Mesai saatlerinde bu durumu aktif yapıp mesai saatleri dışında kapalı tutmanız önemli rica olunur. Operasyon tarafından sizlere iş yönlendirildiğinde telefonunuza bildirim olarak düşmektedir. Servisler menüsüne tıklayarak size gönderilen işin hangi semtte olduğunu ve ne iş yapılacağını görebilirsiniz. Yazının üzerine tıkladığınızda detaylara ulaşabilirsiniz. Bu detayların ofis açıklama kısmını okuyarak merkezden müşteriye verilen fiyat bilgisi, iş bilgisi gibi detayları bulabilirsiniz. Sizlere gönderilen işe gitmek istemezseniz bizleri arayarak bu durumu belirtiniz. Servis sizin için uygunsa ara butonuna basarak müşteriyi arayınız. Arama yaptığınızda öncelikle sizin telefonunuz çalar. Siz açtığınızda müşterinin telefonu otomatik olarak çalar ve konferans yoluyla sizi müşteriye bağlar. Müşteri konuşmaları kayıt altına alınmaktadır ve gerektiğinde bizlerden talep edebilirsiniz. Müşteriyle görüşme yaptıktan sonra yoldayım butonuna basarak operasyona bilgi iletilmesini sağlayınız. Yoldayım butonundan sonra müşterinin direkt konumuna gitmek isterseniz harita butonuna basarak ilerleyebilirsiniz. Müşterinin konutuna vardığınızda işe başladım butonuna basarak operasyona bilgi iletilmesini sağlayınız. Müşterideki işlemlerinizi bitirdiğinizde düzenle butonuna basarak servisin detaylarını giriniz. Öncelikle müşteride yaptığınız işe ait resimleri çekiniz. Sonrasında devam et butonuna basarak bir sonraki adıma geçiniz. Müşteriden aldığınız ücreti giriniz. Ödeme tipi olarak nakit veya post sekmesini seçiniz. Devam et butonuna basarak bir sonraki adıma geçiniz. Bu alanda müşteriye fatura kesilmeyecekse hayır sekmesini seçiniz. Fatura kesilecekse evet sekmesine tıklayarak şahıs veya firmaysa bu alandaki bilgileri doğru bir şekilde doldurunuz. Fatura bilgileri tarafımıza geldiği zaman operasyon merkezimiz faturayı keserek online olarak müşteriye göndermektedir. Devam et butonuna basarak bir sonraki adıma geçiniz. Serviste yaptığınız işlemin detaylarını kısaca bu alana yazabilirsiniz.
Sonrasında devam et butonuna basarak bir sonraki adıma geçiniz. Bu alanda müşteriye işi teslim ettiğinize dair imza alınız ve servisi onaylayınız. Uygulamanın altında bulunan menüden bildirim kısmına tıkladığınızda size gönderilen bazı duyuruları görebilirsiniz. Muhasebe kısmına tıkladığınızda yapmış olduğunuz işlere ait ödemelerinizi ve faturalarınızı görüntüleyebilirsiniz. Diğer sekmesine tıkladığınızda hizmet merkezime ait banka ve vergi bilgilerini, uygulamanın tanıtım videosunu ve bazı uygulama kullanım detaylarına erişebilirsiniz. Eğitim videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hizmet Merkezim tedarikçi ağına katılarak birlikte kazanmaya başlayabiliriz.